Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar, ben Gül. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir öksürük şurubu tarifi veriyorum. Havalar çok soğuk, dışarıda kar yağıyor, havalar buz gibi. Soğuk algınlığı, grip, nezle oldukça fazlalaştı. Şimdi bunlar için güzel bir şurup hazırlayalım. Bir tane küçük limonu halka halka dilimlere kesiyorum. Limon C vitamini deposudur. Bağışıklık güçlendirir, hastalıklara karşı savaşır. Vücudun direncini artırır. Özellikle enfeksiyonlara karşı vücudu korur. Bir tane soğan kullanacağım. Soğanın yarısını cezvenin içerisine atacağım. Diğer yarısını da videonun ilerleyen dakikalarında nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Soğan doğal bir antibiyotiktir. Enfeksiyonlara karşı savaşır. Özellikle vücudun direncini artırmak için, bağışıklığı güçlendirmek için kullanılır. Nezle ve grip gibi rahatsızlıklarda solunum yollarını ve mideyi rahatlatır. Yarım soğana beş altı tane karanfil saplayacağım. Karanfil, grip, nezle, soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklarda solunum yollarını rahatlatır. Mide bulantısına iyi gelir. Karanfilin rahatlatıcı, ferahlatıcı bir özelliği vardır. Soğanın sadece yarısını kullandım. Diğer yarısını da biraz sonra kullanacağız. Onu bir kenara bırakalım. Küçük bir parça zencefil kullanacağız. Yaklaşık olarak yedi sekiz gram kadar yeterli olur. Zencefil soğuk algınlığında, gripte, nezlede oldukça etkili. İltihap önleyici bir özelliği var. Bağışıklığı güçlendiriyor, solunum yollarını rahatlatıyor, özellikle ciğerleri temizliyor, öksürüğe çok iyi geliyor. Zencefili küçük küçük doğrayarak cezvenin içerisine ekliyorum. Sadece bir kullanımlık şurup hazırlıyorum. Her seferinde taze olarak hazırlamamız gerekiyor. Bu malzemenin üzerine bir buçuk su bardağı su ekliyorum. Cezveyi ocağın üzerine bıraktım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte beş dakika kaynatacağım. Kaynama esnasında su buharlaşacak ve cezvenin içerisinde sadece bir su bardağı su kalacak. Hazırladığımız bu şurubu günde iki kere kullanacağız. Sabah bir su bardağı, akşam bir su bardağı olacak şekilde her seferinde taze hazırlıyoruz. Yani sabah bunu bir kez bir kullanımlık hazırladık. Akşam da aynı şekilde hazırlayıp kullanacağız. Yani kalmış olan şurubu tekrar kullanmayacağız.
beş dakika kısık ateşte şurubumuzu kaynattık. Süzdükten sonra biraz soğumaya bırakalım. Ilık olarak kullanalım. Şurubu tatlandırmak için organik bal kullanabiliriz. Şekerli sevmeyenler ya da şeker rahatsızlığı olanlar bal kullanmak zorunda değil. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bebeklerde, çocuklarda kullanırken doktora danışarak kullanmakta fayda var. Ayrıca alerjisi olanlar veya kronik rahatsızlığı olanlar yine doktora danışarak kullanmaları gerekiyor. Soğanın yarısını bir kenara bırakmıştık. Şimdi onu nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Soğanın üzerine yaklaşık olarak on on iki tane karanfil saplayalım. Karanfil ve soğan solunum yollarını rahatlatır. Grip ve soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklarda daha rahat nefes almamızı sağlar. Hazırladığımız bu soğan ve karanfili yastığımıza en yakın olan yere bırakalım ve hastalığımızı daha rahat atlatmamızı sağlayalım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen.